Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Ceylin.
Ben Esila.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kraliçe Köle oynuyoruz ve ben arkadaşlar bir önceki oyunda Ceyla Köle olmuştu aslında ama şimdi ben aynı kraliçe olmuştum ve yine kraliçe olacağım. Bu sefer de Ceylan yerine Esra Köle olacak. Bu arada arkadaşlar Ceylan ne yapıyor diyeceksiniz. Hadi gelin Ceyla'ya bakalım ne yapıyor. Arkadaşlar şu anda Ceyla'nın yanına gidiyoruz. Sessiz olmamız lazım. Şşş. Şu an size Ceyla'yı göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar uyuyor. Evet. Bakın ne yapacağım arkadaşlar. Kaçalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ceylan ne yaptığını da gördünüz. Ve şimdi başlıyoruz. Sen ilk önce git bana bir sandalye getir.
Tamam.
Ceyla'dan ne gelecek arkadaşlar? Koy. Yaklaştırır mısın arkadaşlarıma doğru? Evet, yeterli. İşi ben yapıyorum. Oturttur beni. Kaldır beni. Kaldır.
Kaldırdım.
Oturttur. Kaldır. Tamam. Şimdi sen otur. Kalk. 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 Tamam. Şimdi git bana su getir.
Bana da gidemem.
Mecbur. Yürü. Yürü.
Gidemem.
Hatta beterliğini yaparım.
Bana gidemem.
İçeriye çabuk git bana su getir.
Bana da gidemem.
Çabuk.
Bana da gidemem.
Çabuk. Hadi. Hadi hadi çabuk. Bir hızdan çabuk getir bana. Arkadaşlar aslında eziyet etmek istemiyorum ama bu kraliçe köle olduğu için biraz eziyet edeceğim ve sinir olmasını istiyorum. Bu arada Ceyla'dan çekmemi istiyorsanız da beğenip abone olmayı unutmayın. Şu an aslında su buradaydı. Ben içeriye götürdüm. Zor bu videoyu çekeceğimi onu bilmiyordu. Ben su içeriye götürdüm ki böyle ona zorluk olsun <laughs> diye. Şu anda tam 10 kere falan otur kalk demişliğim vardı. Şu an içeriden bana getiriyor. Bakalım neler yapacağım. Aynı Ceyla'ya yaptıklarım bazılarını ona yapacağım. Mesela saçını falan değiştireceğim. Tipini falan değiştireceğim. İşte küpelerini belki çıkartırım. Öyle şeyler yapacağım. İşte gelmesini bekliyoruz. Geliyor şu anda arkadaşlar. Kapıyı ört.
Aç ağzını. Şu anda git kapıyı örter misin?
Örttüm ya.
Aa! Bu ne? Çok sıcak bu. Git bunu biraz soğuk getir çabuk bana. Çabuk. Yürü. Yürü. Hadi çabuk olur musun? İlle ben kalkıp seni götürmem lazım. Git soğuk su koy getir onu. Ama gerçekten arkadaşlar yalan söylüyor musun? Sımsıcaktı. Neyse. Hadi getirsin. Bakalım. Arkadaşlar eziyetler edeceğim. Ve onlar bıkacaklar benden. Bıkacaklar. Bıkacak. Evet. Uykum geldi arkadaşlar. Bekleye bekleye. Nerede kaldın sen? Bu su doldurulmuş mu?
Doldu.
Doldurulmuş mu? Bir deneyeceğim arkadaşlar. Doldurulmuş dedim. Ya bu su ne?
Bak.
Ben kaç kere diyeceğim size? Aa! <gasps> Ağzımı ısırdım. Bunun içine soğuk su koymadan gelmiyorsun. Üstünü başını ıslatırım. Al. Mecbur. Hadi. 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 Arkadaşlar bana kaynar su getiriyor. Ben soğuk su koy diyorum. Ben kaynar su hem de dökmüş geldim. Arkadaşlar uyuyacağım ben, çünkü çok uykum geldi. Gelmiyor 2 saattir. Arkadaşlar düşmüş hareketi yapacağım ve diyeceğim ki. Düşmüş hareketi yapacağım ve diyeceğim ki sen neden erkenden gelmiyorsun, senin yüzüne düştüm diyeceğim arkadaşlar. Şimdi tam böyle oturuyorum. Uyumuş kalmışım ve aşağı düşmüşüm. Şöyle olacağım. Geldi an böyle hareket yapacağım arkadaşlar. Şu an gelmiyor arkadaşlar. Neden erkenden gelmiyorsun? Geç. Bakın bu sefer soğuk. Hiç soğuğa benzemiyor.
Doğru geçiyordum.
Neden bunun içine soğuk su doldurulmuyor?
Ama
Arkadaşlar ben bir teyze tutacağım. Her tarafı da su dökmüş.
Ama soğuk su bir şey yok.
Koy onu oraya. Hı, koy onu. Evet. Bana kitabımı getir. Derdim ama getirme. Şimdik. Önüme otur. Dizlerinin üstüne otur. Evet. Gel arkaya biraz. Ve şimdi seni şöyle bir köle yapacağım. Sökelim. Mecbur canım. Köle olmaz.
Zilap ne yapıyorsun?
<laughs> Şöyle şöyle. Evet dur hadi.
Ya ne yapıyorsun?
Tacı çıkartır mısın? Beni takılın, ben kraliçeyim burada. Taç takmam lazım.
Hayır ya.
<laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar Ceylan kimi güzel olmuştu yoksa Esra'nın kimi güzel oldu? <laughs> Çek elini. Arkaya böyle. <laughs> Utanıyor şu an. Arkadaşlar Ceylan kimi güzel oldu? Esra'nın kimi güzel oldu? Bence Esra'nın Ceylan'ınki daha güzel olmuştu. O videoya da şöyle bir güzel beğeni gelsin. Bu videoda güzel beğeni gelsin. <laughs> Köle olmak nasıl güzel? <laughs> Gel.
Senin sosunu da yaptım kötü olduğunda.
<laughs> Hayır da arkadaşlar sen. Hadi gel kapanış yapalım. Arkadaşlar bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Size buradan kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.